Yukarıdaki cihazlardan hangileri X ışınları kullanılarak vücudu incelemek için kullanılır? MR cihazları. MR cihazlarında radyo dalgaları kullanılır arkadaşlar. Radyo dalgaları kullanılıyor. Yani bu olmaz. Tomografide X ışınları kullanılır. X ışınları bu olur. Ultrason cihazında ses dalgaları kullanılır. Ses dalgaları kullanıldığı için cevap X ışınları kullanılarak vücudu inceleyen görüntüleme teknolojisi cihazlarımız nelerdir? Yalnız 2 yani B seçeneği doğrudur. Süper iletkenlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Kritik sıcaklık değerinin altında dirençleri yoktur. Evet, süper iletkenler çok düşük sıcaklıklar dediğimiz kritik sıcaklıklar ve altında direnç özelliği göstermezler. Doğru. 2. Kritik sıcaklık değerinin altında yakınlarında bulunan manyetik alanı uzaklaştırır. Buna manyetik alanı dışarılama ilkesi diyoruz ve Meissner etkisi olarak da ifade ediliyor. 3. Cıva teli kritik sıcaklık değerinin altında süper iletkenlik özelliği gösterir. Evet, örnek olarak cıva telini örnek gösterebiliyoruz. O halde buradakilerin hepsi bazı bileşik ve alaşımlar da tabii süper iletkenler. Ama onlar biraz daha karışık ifadeleri olduğu için bizim tanıdık gelen cıva teli olduğu için cıva telini örnek olarak göstermişiz. Cevap bundan dolayı E seçeneği doğrudur. Yukarıdaki devre elemanlarından kaç tanesinin yapımında yarı iletken malzeme kullanılır? Güneş pilleri, fotovoltaik pil dediğimiz arkadaşlar tabii içerisinde diyotu barındırıyor ve buralarda yarı iletken malzeme kullanılıyor. Lazerin arkadaşlar yarı iletken lazerler de var. Yani o halde bunda da yine yarı iletken malzeme kullanılıyor. Fotodiyotlar, diyotların yapısında zaten yarı iletken malzemeler kullanılıyor. Transistörler arkadaşlar iki diyotun bir araya gelmesiyle oluşmuş ve PNP, NPN şeklinde çeşitleri var. Reosta dediğimiz direnç ayarı sağlayan bir yapı ve bunun içerisinde iletken malzeme kullanılıyor. Yarı iletken malzeme kullanılmıyor. Cevap bundan dolayı D seçeneği, yani 4 tanesinde yarı iletken malzeme kullanılmıştır diyeceğiz. Yukarıdakilerden hangileri yarı iletkenlerin özelliklerindendir? 1. Belirli bir voltaj altında iletken hale geçerler. Arkadaşlar yarı iletken malzemeler normalde yalıtkan malzemelerdir ama belirli bir gerilime maruz kaldığında, yani belirli bir voltaj altında iletken hale geçiyorlar. 1 doğrudur. 2. Elektronik devre elemanlarında kullanılır. Evet, yarı iletken teknolojisi elektronin temelini oluşturan teknolojidir arkadaşlar. 3. Normal şartlarda yalıtkandır. Evet, normal şartlarda yarı iletken malzemeler yalıtkandır. 3. Kritik sıcaklıkta dirençleri sıfırdır. Arkadaşlar bu süper iletkenlerin özellikleri, yarı iletkenlerin özellikleri değil. Ondan dolayı da bu durum diyotlar için geçerli değil. Cevap 1, 2, 3 yani B seçeneği doğrudur.
Protonların manyetik alandaki titreşiminden yararlanılarak hastalıkların tanısı amacıyla kullanılan cihaz aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu MR cihazıdır. MR cihazlarında hidrojen atomundan yararlanır. Hidrojenin çekirdeğinde proton var ve bunun titreşimden yararlanılarak hastalıkların tanısında kullanılmış oluyor. MR cihazı manyetik rezonans demek ve bu sayede görüntü teknolojisinde kullanılan bir cihaz. Cevap A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Elektrik akımına karşı ne iyi iletken ne de kötü bir yalıtkan özelliği gösteren maddeler yarı iletkendir. Buna göre yargıların hangileri yarı iletken maddedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar yarı iletken maddeler 4A grubu elementlerden oluşur. Silisyum, germanyum, karbon. Bunların hepsi yarı iletken malzemeler. Ondan dolayı da cevap E seçeneği olmalı. Yarı iletken malzemeler yukarıdaki elektronik cihazların hangilerinde kullanılır? Elektronik temelini oluşturuyor yarı iletken malzemeler zaten arkadaşlar. Cep telefonları, bu bilgisayar, buzdolabı, bunların hepsinde yarı iletken malzemeler kullanılır. Çünkü elektronik cihazların hepsinde yarı iletken malzemeler kullanılır. Transistörlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar transistörler 3 bacaklı base, emitter, kolektör dediğimiz ve iki tane diyotun bir araya getirilmesiyle oluşmuş PNP, NPN şeklinde çeşitleri vardır. Genelde sinyal yükseltici olarak kullanılır. Radyo sinyallerini yükseltmek için veya amfilerde sesleri yükseltmek için kullanılıyor. O halde 1. Yarı iletken malzemeden oluşur, yapılmıştır. Tabii diyotlardan yapılmış. İki diyotun bir araya gelmesiyle oluşmuş. Diyotlarda yarı iletken malzemeler kullanılmış oluyor. Doğru. 1. 2. PNP ve NPN çeşitleri vardır. Eğer orta kısmı negatifse arkadaşlar bu alçaltıcı, pozitifse yükseltici bir özellik taşımış oluyor. Tabii iki diyotun bir araya gelmesiyle bu şekilde PNP, NPN şeklinde çeşitleri vardır. 3. Alternatif akıma doğru akıma çevirir. Alternatif akımı doğru akıma çeviren diyottur arkadaşlar. Bu transistör olduğu için bu genelde sinyal yükseltici olarak kullanılıyor. Alternatifi doğruya çeviren bir yapısı yoktur. Burada diyotların yapısıdır bu. Onun için de bunun içerisinde diyot kullanılıyor ama iki diyot birleştirince böyle bir özelliği ortadan kalkıyor arkadaşlar. 1 ve 2 doğru cevap C seçeneği olmalı diyeceğiz. Lazer ışığıyla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Dağılmadan yayılabilirler. Evet, aynı frekansda, aynı enerjide, aynı dalga boyunda yaklaşık olarak bir özelliğe sahip olduğu için çok uzak mesafelere dağılmadan gidebilirler. Doğru. Enerji yoğunluğu yüksektir. Evet, enerji yoğunluğu arkadaşlar yüksek, delme, kesme gibi işlemlerde kullanılıyor. Uyarılmış emisyon yoluyla elde edilir. Bir kendiliğinden emisyon, bir de uyarılmış emisyon dediğimiz ışıma var. Bu uyarılmış bir emisyon, dışarıdan bir etki sayesinde elde ediliyor. Ondan dolayı da uyarılmış emisyon yoluyla elde edilir bilgisi de doğru. Cevap bundan dolayı E seçeneği olmalı.
Bazı elektronik devre elemanlarının işlevleri aşağıda verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 ile açıklanan devre elemanı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde sorulmuş. Evet. 1. Elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştüren yarı iletken maddeden yapılmış devre elemanıdır. Light emitting diode, ışık yayan diyot. Arkadaşlar birincisi budur. Elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştürür. LED. 2. Elektronik devrelerde sinyal yükseltici ya da anahtarlama görevi yapan devre elemanıdır. Bunlar da transistörler, yani 3 bacaklı olan diyotların bir araya gelmesiyle oluşmuş yapıdır. 3. Akımı tek yönlü geçiren devre elemanıdır. Bu da diyottur arkadaşlar. Diyot. Onun için de cevap A seçeneği doğrudur. Yarı iletken maddelerle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? 1. N tipi yarı iletken malzemelerde akım taşıyıcılar elektronlardır. Evet, N tipi negatif bölge anlamına geliyor. Akım taşıyıcılar elektronlar olmuş oluyor. Doğru. 2. Diyot N ve P tipi yarı iletken malzemelerin birleşmesiyle elde edilir. Evet, diyotların bir negatif bölgesi bir de pozitif bölgesi var arkadaşlar. Bunlar 4A grubu elementler ve germanyum ve silisyumdan yapılıyor. Bunlar arsenik, bor gibi malzemeler ilave edildiğinde kovalent bağıyla negatif bölge oluşuyor. Elektronların fazla olduğu. Bir de pozitif bölge oluşuyor. Oyuklar diyoruz biz buna. Akım taşıyıcılar olarak ifade ediliyor. Bunların birleşimiyle oluşmuş, doğru. 3. Silisyum yarı iletken malzemedir. Evet, germanyum ve silisyum yarı iletken malzemeler. Onun için genelde diyotlar bu malzemelerden ve karışımlardan elde ediliyor. Cevap E seçeneği doğru olmalı.